Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in sahil köylerinden bir tanesindeyiz. Hemen bu önümüzde görmüş olduğunuz arazimiz satılık. Arazimizin tapu alanı 870 metrekare. Bakın görüyorsunuz her iki tarafında da yapımız mevcut. Burası tam orta kısımda kalıyor. Bakın buraya kadar yol açılmış. Tarladan tarlaya geçiş hakkı alınmış. Buranın resmi kadastral yola cephesi yok. Fakat bakın görüyorsunuz yapı yapmaya engel bir durum asla değil. Örnek olarak yine oradaki dönüm bir yere yapılmış. Hemen yan parselimiz 300 metrekare. Yapılarımız yapılmış. Yine burası da bu şekilde yapı yapımına uygun bir yer. Yolumuz da yaz kış açık. Her türlü araçla arazimizin içerisine kadar gelebilirsiniz. Köye de yakın mesafedeyiz. Bakın şimdi tapu alanımız bu şekilde ki bunu drone görüntüsünden yine çok daha net bir şekilde göreceğiz. Hemen bu yolun sol kısmı köye gidiyor. Direkt köye bağlanıyor yolumuz. Manzaramız bu şekilde komple doğanın içerisinde, iki komşunun arasında bir arazi. Erdek merkeze de yakın konumdayız. Erdek merkezle aramızda yaklaşık yarım saatlik bir mesafe mevcut. Yani burası Erdek'in tatlı su kısmında kalan bölümü. Arazimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun.